Evet, kargomu açtım. Yani Rabbim böyle buraya birinci dönüşüm elhamdülillah bitti diye böyle söylemeyi de nasip etsin inşallah. Çok heyecanlıyım gerçekten de. Hiçbir şey bulamıyorum. Çok farklı bir his ya. Gerçekten çok değişik hissediyorum. Ya insana şey korkusu da salıyor biraz ilerlemeye başlayınca. Gerçekten yapabilecek miyim? Hani yetiştirebilecek miyim? 3 yıllık bir macera. Bazen şey gibi geliyor, 3 yıl çok uzun gibi geliyor. Bakıyorsun aslında çok kısa bir zaman. Bir de bence bunun en güzel tarafı kesinlikle kelime Arapça ile beraber ezberlemek. Ve okurken okuduğunu anlayabilmek. Bunun tadı o kadar başka ki anlatamam gerçekten de. Ve bu şekilde ezberlemek gerçekten çok kolay oluyor. Zaten beraber ezberleyeceğiz. Ben size arada isterseniz size de böyle paylaşırım. Bu kelimenin anlamı buymuş falan diye. Instagram'da. Instagram'da bu arada telefonumda kapalı. Instagram'ı açtım ama bu hesabın Instagram'ı ilgilenemedim. İlgileneceğim inşallah. Bu şekilde kitaplarım geldi. Şimdi saat işte bu videoyla uğraşana kadar 8 olmuştur. Çocuklara bir beslenme hazırlayacağız ve ilk okul günü için hazırız inşallah.
Ben daha erken mi?
Evet hayatım.
Ana var ya.
Evet. Kargom geldi. Ben de okuldan böyle yeni gelmiştim. Heyecanla beklediğim kargoya kavuştum. Şöyle bir önceki videoda bahsetmiştim. Yani Melisa Kesmez'i kitabını bulamadıkları için bunu iptal ettiler. Bu kitabı gerçekten çok merak ediyorum. Beni seven biri olmalı. Tek başıma mutlu olabilmem için birileri her gün nasıl olduğumu merak ediyor olmalı. Sanırım ilk olarak bu kitabı okuyacağım. Arkasında ne demişler? Baştan sona dürüst ve özgün, benzer depresyon ve anksiyete türlerinde muzdarip gençlerde yankı uyandıracak samimi bir kendini keşfetme çabası. Açık sözlülüğü ve mizahıyla okurlarını sarmalıyor. Bakalım. Ve Tarık Tufan.
Evet, şu an saat gecenin 12.30'u ve ezber yapıyorum. Aslında bundan bir önceki sahnede siz beni ölmek istiyorum ama Topokki'de yemek istiyorum kitabında görmüştünüz. En son sizi orada bırakmıştım. Şu anda da hafızlık için ezber yapıyorum. Bazen bu kadar farklı kitaplara ve bu kadar farklı şeylere ilgi duymam ve bu tarz farklı şeylere ilgilenmem çok garibime gidiyor ama eşimin bendeki en sevdiği özellik ve benim de bence kendimde en sevdiğim özellik olabilir. Arkadan su bidonları falan. Ben seviyorum yani farklı zamanlarda farklı şeylerle ilgilenmeyi, kafamı ve zihnimi çok dağıtıyor. Hele şu an izlediğim dizi de bunlardan çok alakasız bir dizi. Hepsinde ayrı bir huzur buluyorum Allah'ın izniyle. Şimdi bir kahvemi alayım, masa başına geçelim. Evet, reklam değil bu arada. Bunu şöyle bir alayım. En son başlangıç 23.35 yazdım. Şöyle 23.55'te bir mola yazıyorum. Bakalım kaçta devam edeceğim. Bir kahve molası verdim. Kur'an-ı Kerim'imi kapatayım. Ya kalemlerim çok güzel değil mi ya? Gelinimiz hediye etti. Gerçekten beni düşünüp böyle güzel kalemler almış. Biraz uykumun açılması lazım. Kahveyi de her yanını döktüm. Gece yapılan kahve bu kadar oluyor. Ve şekersiz yapmışım. Bu sefer de böyle içilsin. Şimdi en son bu kitapta bırakmıştım sizi. Muhtemelen ben bu videoyu editleyerek kadar bu kitabı bitireceğim. Şu an 63. sayfaya geldim. Birinci sınıfa giden çocuğum çizgi çalışması yaparken, ona yaptırırken bu kitabı okuyorum. Tam öyle bir kitap. Yani böyle keyiflice çocuğun başında dururken telefonla oynamaktansa okunabilecek bir kitap. Birkaç güzel şeyin altını çizdim. Oraları zaten gösterdim. Yani böyle biter diye düşünüyorum. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bence bu video şu ana kadar çektiğim en iyi video. Çünkü farklı yerlerde çektim. Biraz altyazı ekledim falan. Hadi kahvemi de içtim. Şimdi Allah'ın izniyle tekrar ezbere devam ediyorum. Bakalım. Videolarımı izlemek size keyif veriyorsa beğenmeyi ve merak ettiğiniz şeyler varsa, tavsiye ettiğiniz şeyler varsa güzel onları da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.